Hatay'da altı katlı bir binanın yıkımı esnasında korku dolu anlar yaşandı. Bina iş makinesinin üzerine çöktü. O anlar cep telefonu kamerasına yansıdı. Kahramanmaraş merkezli depremlerde en büyük yıkım Hatay'da yaşanmıştı. Asrın felaketinden ağır yara alan kentte enkaz kaldırma çalışmaları gece ve gündüz aralıksız devam ediyor. Antakya ilçesi Saraykent mahallesinde akşam saatlerinde altı katlı ağır hasarlı bir binanın iş makinesiyle yıkımı esnasında bina iş makinesinin üzerine çöktü. Operatör kazayı yara almadan atlattı. Binanın çökme anı ve iş makinesinin devrilme anı ise anbean cep telefonu kamerasına yansıdı.